Tık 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 tak tık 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 tık.
Yavaş anneciğim. Ne oldu anneciğim? Ne oldu?
Ben şimdi başlayayım.
Ne oldu?
Ben şimdi başlayayım.
Neye başlayacağız?
Onu. Şunu.
Ne oldu? Ne istiyorsun?
Şimdi yiyeceğim.
Süt helvası mı?
Evet.
Ama benim şu an okul işlerim var.
Ne sütü yiyeceğim?
O zaman bir fikrim var. Babaya söyleyeceğim.
Efendim karım. Ah, bu, bu önlük değil mi? Şef Mustafa önlüğü. Ah, şimdi de üzerimde. Yakıştı değil mi? Hadi hep birlikte mutfağa gidelim ve yeni bir tarihin daha kapısını aralayalım. Bakalım bugün bizleri mutfakta ne gibi heyecanlı anlar bekliyor. Mutfaktaki her an çok değerli değil mi? Evet, mutfağıma geldik. İşte karşınızda. İşte karşınızda Bursa süt helvası. Şunlara bakar mısınız? Üzerleri nasıl kızarmış. Ah, keşke burada olsanız da şu muhteşem kokuyu içinize çekebilseniz. Hele şu ses, bakın çıtır çıtır çıtır. Tarifi arıyorsanız eğer şurada linkini bıraktım. İzleyebilirsiniz. Bu görüntü gerçekten muhteşem. Gerçekten. Haydi şimdi servis zamanı. Sevgili karım ve oğlum, karşınızda Bursa süt helvası. Hadi afiyet olsun.
İnanmıyorum. Allah'ım, sadece bir helva istemiştik ama ya. Sadece bir helva istemiştik. Of.
Yani nasıl bu kadar dağıtmayı başardın ya? Şu ocağın haline bakar mısın? Helvanın da yarısı tencerede kalmış. Allah'ım, her yer un. Tarifte bu kadar un yok ya. Ay, yeni de süpürge yapmıştım. İnanmıyorum. Keşke ben yapsaydım.
Hayır hayır karım. Ben tatlı yapmaya devam edeceğim. Hemen şimdi şuraları toplayalım. Evlendiğimiz ilk günlerde ben mutfağa giriyordum sürekli. Yani meraklı bir adamdım. Mutfakta neler döndüğünü de merak ediyorum. Fakat o günlerde şöyle bir eksiğim vardı. Yapıyordum bir şeyler, yapmaya çalışıyordum fakat hep arkamı toplaması gereken birine, yani eşime ihtiyaç duyuyordum. Aslında sadece yemek yaparken değil. Mesela çamaşır makinesi gibi çamaşırları toplayıp askıya asıyordum. Fakat askıya o kadar dağınık ve yanlış asıyordum ki çamaşırlar kurumuyordu. Yani mesela işte pantolonları tam paçasından değil de ortasından asmak gibi diyebilirim. Yaptığım diğer işlerde de illa bir şeyi yarım bırakıyordum. Ya üstümü çıkarıyorum, çorabımı bir köşede <laughs> unutabiliyordum. Bunlar hep öğrenmem gereken şeylerdi. Fakat zaman içinde eşimin de yardımıyla, doğru yolu göstermesiyle ve yaptığım hatalara verdiği pozitif tepkilerle kendimi geliştirdim. Ev işinin aile işi olduğuna da kendimi inandırdım. Evde yapılan her işi eşimle birlikte hemen kısaca hallediyoruz ve kendimize bol bol vakit ayırıyoruz. Bulaşık makinesini o doldurduysa ben boşaltıyorum. Ve bundan da büyük ama büyük keyif duyuyorum. Evimizdeki temel mantık nasıl bulduysan öyle bırak değil de nasıl görmek istiyorsun öyle bırak. Ben mutfağı musluğuna sarı bez asılmış ve tertemiz bir şekilde görmek istiyorum. İşte bu şekilde. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve görüşlerinizi paylaşmayı lütfen unutmayın. Ha bir de kanala abone olun ki birçok kişi evin işinin aile işi olduğunu anlatabilelim. Abone olmayanların ise keki sönük kalsın. Yeni bir videoda görüşene kadar hoşça kalın.